Sakladın mı? Gitmemen lazım sakladığın yere, gel. Bana belli etmemen lazım sakladığın yeri. Gel buraya. Kendi de bulamıyor, arkadaki ağaca sakladı. Tamam, ben bulacağım onu. Sen değil. Sen otur. Sen geç oradan. Ben bulacağım şimdi. Acaba nerede? Acaba nerede? Orada yok. Aa, nereye sakladı acaba? Öyle bir ağacın altına mı saklamıştın? E başka bir ağaç olabilir mi? Ha, buradaymış işte. Evet, bulduk.
Baba.
Bir daha mı? Ben mi saklayayım? O zaman git ablanın yanına, ben saklayacağım. Şimdi nereye saklayalım? Ağacın üstüne koyalım. Bence. Ablası bakmasın bana. Bakmasın.
Oh yeah!
Ama yine gördün galiba. Bakıyor ha. Ben ben sakladım. Ama sen gördün bence nereye sakladığımı. Nereye sakladım? Bir bul bakalım hadi. Bul hadi. Galiba görmemiş. Bulamadın mı? Yok mu? Bir ara ama hiç aramadın ki daha. Biraz ara bakalım. Orada da yok. Gel ablayla ara gel. Bulamadın mı? İpucu vereyim mi sana? Gel. Göstereyim mi nerede olduğunu? Göstereyim mi? Bir ağacın üstünde duruyor. Bulabildin mi? Ablası buldu. Ama sanırım alamayacaklar. Mert, gel abla saklayacak. Gel, bakmaman lazım. Otur. Ama baktı.
Yok mu? Var mı? Var diyor. Gel bak gel, yardımcı olayım ben sana, gel. Şimdi önce şu ağaca bir bak. Şu ağaca bir bak. Şuna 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 bak. Buna bak biraz. Burada mı? Var mı burada? Bir bak bakalım.
Oh yeah!
Gördün mü? Aa, buradaymış.
Şimdi baba saklasın, biz bulalım.
Şimdi ben saklıyorum. Hemen buldular. Hemen buldular.
Sen saklamışsın. Aa.
Eline mi battı?
Aha.
Parmağına.
Baba, baba yine saklasın. Aa, baba da. Zor saklasın.
Tamam, zor saklayayım, ver.
Baba, hemen bulurum ben.
Ver de zor saklayayım hadi.
Hemen bulurum.
Hadi bakmayın bana o zaman, gidin. Sakladım.
Sakladım.
Mertoş. Biraz yaklaşıyorlar mı? Biraz yaklaştınız mı? Nerede? Gördün mü?
Hani?
Çok yanlış yere gidiyorlar. Mertoş, ablan oralara baksın. Sen buralara bak. Ayrılın. Çok mu zor saklamışım bu sefer de?
Hayır hayır nereye? Şş, orada yok gel. Uzak orası gel. Oraya hiç gitmedim ki.
Ya.
Ne buldun? Mertoş. İpucu mu lazım?
Aha.
Bir ağaçta.
Ya baba ya.
Hangi ağaçta acaba?
Hayır. Ya, ağacın üstünde mi ağacın altında mı?
Ağacın ortasında. Bulamadılar.
Hayır bulacağım. Hayır ben bulacağım.
Mertoş, Mertoş. Mertoş, gel gel. Mertoş gel. Gel.
Yuhuu!
Nasıl ya? Nasıl görünür? Ama ben buldum. Bana ne?
Ben alayım vereyim size.
Hayır.
Ama Mertoş buldu.
Bana ne? Gösterme söyle.
Orada.
Ne?
Sen mi saklayacaksın?
Evet.
Hadi biz bakmayalım ablası o zaman. Boyu da yetişmiyor ki çocuğumun. Sakladın mı? <laughs> Ya oğlum ya.
Daha zor sakla. Buga.
Sakladım, hadi bulun. Yok mu?
Ne ne? Baba ne? Baba.
Hayır, sizi çekiyorum. Gel. Abla buldu.
Yuhuu! Bir öncekine de sen buldun.
Hemen bozuldu.
Ay şuralarda olabilir mi acaba ya?
Vallahi bilmiyorum, bir bakın. Nerede?
Bence bu ağaçta Mert Ali. Hayır.
Buldu, buldu. Sakladım bak, alma alma. Bulsun abla. Bak yalandan bakışa bak. Arıyor bak. Gel bakalım bulabilecek mi abla? Gösterdi.
Baba çok zor saklar. Ver.
Zor saklarsan bulamazsınız.
Bulurum ben. Bulurum ben. Bulurum ben.
Saklıyorum, çok zor saklayacağım.
Oh yeah!
Cebime koyuyorum. Zor sakladım, bulamazsın ama kolay kolay. O da aramaya gidiyor.
Şimdi bir ağacın dibine atacağım. Nerede? Biraz zor bulursunuz bence. Öyle zor, o kadar kötü yerlere saklamadım. Temiz yere koydum.
İpucu.
İpucu yok. Sen dedin zor sakla diye.
Tam ipucu, minik bir ipucu. Minik.
Çok kolay bir yerde aslında.
Çok.
Evet. Sürekli önünden geçiyorsun ama.
Ha.
Söyleyeyim mi? Nerede olduğunu söyleyeyim mi? Çıkartayım artık cebimden. Abla aramayı aramaktan vazgeçip selfie çekiyor.
Ne, ne ya?
Valla perişan oldum aramaktan. Bu tarafa bak bir gel. Bu tarafta. Çok aradın artık. Çok aradın artık. Gel bu tarafta. Buraları ara.
Aa. Aa. Ben bu ağaca bakmadım ki.
Karıncalar var.
Ay, var mı karınca? Karınca var mı? Bak. Karınca var mı üstünde?
Yok.
Bak. Bak. Bak.
Evet, karıncalar var. Hadi yavaş yavaş gidelim artık.
Biraz sonra. Son kez.
Hayır hayır. Artık gidiyoruz. Bye bye. Aha düştü.